Çektim ben.
Bak değerli vatandaşlar ayrılın. Kimlikleri teker teker toplayın.
Arkadaşlar lütfen işi olmayan bir uzaklaşsın. Hadi. Hadi ya.
Yolu açalım bak, yolu açalım. Arabalar geçemiyor.
Kavga neden çıktı?
Şimdi kavga neden çıkıyor beyefendi? Bardak meselesinden. Konu bardak meselesi. Çay bardağı var ya. Benim bardaklarımı toplayıp toplayıp getiriyorsunuz diye buraya geldi. Ben buradaydım oğlu. Ondan sonra benim bardaklar, bu da dedi ki ben bardağı almadım ben dedi eleman. Getirmedim dedi. Ben de dedim ki ben kardeş bak kaç tane bardağın varsa versinler dedim. Dediğim kelime bu. Oğlan geri gittilerden Hasan Hüseyin Akyayla'nın kafaya şey vuruyor. Askıyı var onu vuruyor. Yaralıydım çocuk.
Benim çocuğumun tepsiyi geçirdi kafasına, ondan sonra geldiler bıçağına. Benim çocuğumun kafasını yardılar. Benim Çocuğum hastanede. Ondan sonra bıçakları oraya sülalesini topladı, biz haksız duruma düştük.
Bak bıçaklar o şeyde duruyor.
Bıçakları sakladılar.
Orada orada orada.
O sahne olunca ben onu dedim, şikayet ol dedim. Benim çocuğum kafasının yardımında olacaktı. Şikayetini ki benim çocuğum çekmeyecek. Ha, al işte olayın büyüyeceğini ben biliyorum. Şikayetçi olup onu oraya atacaklarını biliyordum. İlk başta.
Gereken yapacak zaten. Bir şey varsa geri bırakın. Bir şey yok.
Kendi başına yap.
Arkadaşlar hiç olmayan bir dağılsın haydi. Hadi arkadaşlar.